Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün hesap için ne yapıyoruz? Evet, hacker oldum. Oluyoruz. Bu arada bu kadar şey yani sanacaksınız ki ben bir 4-5 bölüme yaptım. Yani diğer bölümü izlemeyenler onu sanabilir. Yani diğer bölümü izleyenler anlayacak ki ben bunun hepsini sadece bir videoda yaptım. Bir videoda. Ya burada en azı 8 milyar para var. Milyar. Milyar. Normal bir milyar. Tamam. Şimdi bura benim masam bu arada. Kendime arkadaşlar ayrı oda da yapmak istiyorum da ama öncelikle buraya ikinci kat da yapmak istiyorum. Şöyle. Şuraya yapmak istiyorum da. Ama neyse. Şöyle girelim buraya. Şöyle şuraya gelelim. Bak bunu alırsam bayağı bir param gidecek. Ama <clears throat> bence değecek yani. Bu arada 138. levelim oğlum. Bir videodan hem de 138'e kalktım. Baya ba mi ton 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 amca, ton ton amca. Bu arada oyuncak dükkanı yani küçükken ya bakanların şu an en azı 16-17 yaşları var. Yani en çoğu yok lan, o kadar değil. En azı 14, 13-14 yaşları var. O 12, 10, bazı insanlar, çocuklar var ya, diyor ben bakıyordum çocukken falan. Ya onlar çoğu hiç şu an telefonda bakıyor. Yani biliyorsunuz yani çoğu insan bilir o oyunda oynarken bakmanın <clears throat> pardon, telefonda bakmaktansa yani gerçekten bir yani televizyonda bakmak daha da eskiden güzeldi falan. Oğlum şu 5 milyonluktan koysana şuraya bu. Gören de sanki ya başkan sanır. Oğlum ben başkanım zaten. Düşünsenize başkan gelip giriyor şu anda. Oyna. Oğlum ben zaten başkanım ya. Aa bir dakika. Dur dur tamam şunlara koyayım da. Bir dakika la. Ben bunu da bakacağım. Tamam. Evet, ne kadar paramız geliyor. Geliyor. Of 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 of. Bu ne lan? Paraya bak lan. Dur dur şuna da koyalım.
Şimdi ne kadar geliyor? <laughs> Zengin olduk lan. Ama videoya başladım. Kaç dakika var? Şu an kaç dakikadır videodayım? 3 dakikadır videodayım ve şu an milyarderim. <clears throat> O milyarder oldum. Gerçekten ya milyarder oldum lan. Düşünsenize bir arkadaşınız arıyor size, diyor ki ben milyarder oldum. Yani ve senin paralarını çalarak senin kazandığın, yani mesela bir oyunu ben kendim kazanmışım gibi yapıyorum diyor. O arkadaşlarınızla o an ne derdiniz? Yani o arkadaşlarınıza yürek sözünüz ne olurdu? Ha, bu arada ben bunları da deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada çok merak ediyorum. Bu nasıl oluyor? 217 milyar. Eğer başarırsak. İnşallah başarırız artık. Tamam. Bir dakika. S S E O S C faiz dolar N L ve yıldız. Bir dakika, W ve H W H W H. İlk ve arkadaşlar son harflerin ezberleyin. Hayır. Ne? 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 What the fuck? Oh, no, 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 no. Oğlum bu bilgisayarda bu kadar veriyor. Tamam mı? Bu galiba daha pahalı olması gerekiyor, değil mi? Evet. Ne kadar verecek? Bu arada çok iyi bir yani şey, bunun 3-4 tanesini yani başarabilirsek tamam. V S V S V S V S V S V S V S V S nerede lan? Ha tamam, bu. Şumuş.
J soru. Soru nerede? K X bir dakika, bu ve B. Oğlum şansıma bakın. Para benim, benim param, güzel param. Benim param, güzel param, benim param. Bu arada buraya bir iki tane işçi koyalım. Güzel. Tamam mı? Böyle trilyarlık koyacaktım da hadi lan. Paramız yani o kadar da çok değil şu anlık. Ve şimdi bir tane de milyarlığı şu fakir yani şuna koyayım, tamam mı? Şöyle geleyim kendime güzel bir bilgisayar bakayım. Uf uf, bilgisayara bak lan. Taş gibi, taş gibi. Bilgisayar. Ya bilgisayar diyorum. Bu arada ben bunu alırsam bu <clears throat> 94 DD'yi artık isminde neyse DD'yi Nineyi almayacağım yani dedeyi alacağım. Neyse yani köşeye döneriz de paramız ama o kadar yetmiyor. Götümüz ya pardon da arkamız o kadar kalkmadı bizim. O kadar paramız yok. Anlamında söylüyorum. Param yok, param yok, param yok. Neyse şundan alayım. Ya biraz önce bu trilyar verecek. Bak ben size diyorum. Bu trilyar verecek. Tamam mı? Hadi anlaşalım arkadaşlar. Bunlar trilyar verecek. Bir tane daha mı alabildim? Vay. Güzel bir 1 milyarlık. Şunları koyayım. Tamam mı? Nerede? Lan dur. Ha, tamam. Güzel. Sesine CEO muydu? Iy, CEO oturacağı, oyuncu oturacağı falan fakirlerin arkadaşlar. Biz zenginiz, zengin, zengin. 1 milyar para mı ya? Şu an bana 1 milyar verseler yani gerçek dünyada şey yaparım. Ama yani burada 1 milyar oyuncak parası gibi bir şey. Tabii ki yani <laughs> hackerlar o kadar kazanmıyor bence. Bakın. Ben size ne dedim arkadaşlar? Ne dedim? Dur dur. Hemen şöyle şunu yapalım. Tamam.
Bak en kolay yaptım şu an. Ne kadar kazanıyoruz? Onun. Hı? Şaka mı? 77 milyar. Tamam. Bu no, yani esi normali, pardon, kolayıydı. Yani biraz önce yaptığımız bu normal. Normal mi lan? Normal. Tamam mı? Ha, tamam. Mesedo, Mesedo, Mesedo. F, G, G. Şunu da güzel de yapalım. Ve bizim kazandığımız para miktarı ne? <coughs> Şu an arkadaşlar hatta en kolayını, yani zoru yapıyoruz. Biz kolayları değil, zorları başarırız. Tamam. Okey. Bu. What the Anladınız mı? Bak biraz önce, yani bundan önceki yaptığıma bakın. V, T, V, F. Yani anlamını anlayanlar çok da yani. Tabii ki de bence anlayacak herkes de. Dur dur. Yanlış koydum. Hadi hadi. Allah ya bismillah. Bismillah ya Allah ya bismillah ya Allah ya bismillah ya Allah ya bismillah. Oğlum şaka mı yapıyorsun? Olmadı. Olmadı. Yapamadığıma rağmen bile bunu yaptımsa, yapamadığıma rağmen bile yani o kadar para aldıysam ben köşeye iyi dönerim. Oğlum, biraz az hızlı yapsanız olur mu? Hadi ya Allah ya bismillah. B G B C O N D V J F V J F V J F V J F. Tamam. Bir dakika. B G Baker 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 Baker. Tamam. Bir dakika F. Oğlum dursana bir dakika. Aha, olmuş o. Çok zor bu. Hadden artık zor. <gasps> Başarsam köşeyi çok büyük bir şekilde arkadaşlar döneceğim be, yani bunu da söyleyeyim. 1 trilyara yani çok yaklaştık.
Ben bir trilyar yaptım mı? Yok. Yapmadım. Evet. Dur dur, burada ne var? Ha. Ben şunları da koyayım arkadaşlar hemen. Doğru, fakir de yani ne yapalım yani. Yani bilgisayar bilgisayardır. Bilgisayar olmayan da var. Oğlum bu 50 dolarlıktı değil mi? Hayda. Neyse şunlara şey 50 milyonluk koyalım. Tamam. Şuradan alalım güzelce. What the fuck is this? Şimdi şuradan arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ben yani birinci katı buna baksanıza doldurmuşum oğlum. I am PPT. Aha. Neyse. Şöyle. Oğlum ne oluyor, bu ne? Şu an ya arkadaşım değil de. Neyse. Şöyle. Aha, internetlere bakın. Bu internet olması gerekiyor arkadaşlar değil mi? Evet. Bu arada milyarlık alacağım şu an. Şimdi. Aa yok lan, bu galiba şey olması gerekiyor. İnternet değil de binaya benziyor daha çok. Ben bunu alırsam çok kötü yanarım. Ama almam gerekiyor. Aldım gitti. Ne kadar veriyor? 2600 ne lan? Ben o kadar paramı harcadım, bu bana 2600 veriyor. Artık çok geç. Aa, 1 dolar. Şöyle şunu döndürelim. Döndür döndür. Döndür. Bu tarafa döndür. Bu tarafa döndür. Döndür döndür. Çok döndür. Şimdi dur dur. Ben şunu şöyle yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Şuraya tamam mı yapacağım. Bak neden koyamıyorum? Koyamamın sebebi ne? Bunun ne yani? Ne yüzden koyamıyorum? Bak içeride oluyor. Gördünüz mü? Dışarı yani çıkmıyor. Benim istediğim tam dışarıda olsun. Baksanıza şimdi şuna. Bir çıkayım. Bir bakın. Gördünüz mü? Dışarıdan böyle görünüyor. Bana içeriden değil dışarıdan gerekiyor. Şimdi şunu şöyle bir dakika şimdi. Tamam. Bu arada bir trilyara yani yaptık.
Da. Oğlum ben nasıl yapacağım bunu? Dur dur ben şu duvarı nasıl yapabilirim şimdi? Bak. 1 milyonluk alacağım. Bak doğru 1 milyon buna gerekmiyor ama vereyim. Bak şimdi verdim mi? Tamam mı? Verdim yani. Gördünüz mü? Oğlum dur dur. Buna değil. Buraya olman gerekiyor senin. Hadi tamam olsun. Öyle olsun. Kapının yeri değişsin. Problem sıfır. Bunu kaldırayım. Şöyle şuraya koyacağım bunu da artık. He, böyle miymiş bu? Ben sabahtan beri diyorum oğlum bu nasıl oluyor? Şöyle güzelce her tarafını arkadaşlar kapayacağım yani. Çünkü her taraftan giriş var oğlum. 4 dörtlük giriş var <laughs> binaya. Burada bayağı bir param gitti şu an. Bu arada bayağı yani pahalılardan da alabilirim de. Pahalılara yani girişmek istemiyorum. Çünkü baksanıza bir. Dur dur. Aa, 1 milyarlık alabilirdim. Hayır. Neyse boş verin. Tamam. Çok iyi ama. Ki neden diye sorabilirsiniz. Bu arada 10 milyonluk 10 trilyarlık daha doğrusu olmam olsa yani tabii ki de vermem ben ona öyle bir şey ve arkadaşlar 249. leveldeyiz diyecektim. Şu an 200. Bu arada arkadaşlar size bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, yeni bir şey öğrendim. Maalesef yukarıya yapamayacağız da ben buranın neden yani hackerline koymamışım. Koymayı mı unutmuşum acaba? Şuraya bir trilyarlık koyacağım. Tamam, okey. Oğlum şu PPX ne yapıyor benim yerimde? Bu arada PPX'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Yani tamam şöyle şunlara bir dizelim. Oğlum para hiçbir şey lan. Para hiçbir şey. Şöyle onlar bana para kazandıracak şimdi. Okey. Benim 16 bin mi? Bunları trilyar yapayım mı diyeceğim de. Ben neyi değiştirebilirim ki 16 bine? Bir dakika. Evet. Bence siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Ben de sizin düşündüğünüzü düşünüyorum şu an.
Bir koltuğa hangi gerizekalı 100 milyar verir? Evet, ben. Ben yap veririm. Makatte vakatte. Makatte vakatte. Yok lan, yok yok. Bir milyarlar ne? Yok, 1 milyarmış. He tamam, o zaman ver gitsin. Tamam. Bu arada beni arıyor lan bu. Arayadır. Beni ararsan da bulamazsın artık. Artık. Neydi onun ismi? Tövbe estağfurullah. İsmin yani okumaz, görmez değil mi? Görmediniz, duymadınız. Buydu değil mi o? Ha tamam. Ben şimdi arkadaşlar o zaman <clears throat> artık bir dakika. Bunu alıyorum. Bir tane bunda oynayacağım, tamam mı? Sonrasında zaten ayrısına veririm bunu. Ayrı bir işte koyarım onu. Başına. Tamam, trilyarımız var artık. Şimdi şunlardan da alayım. Oğlum bayağı bir verebilirsinse neden az veriyorsun bak. Hani neden az veriyorsun? Fazla para verebilirsinse. E ne oldu, ben neden burada böyle kaldım? Dur dur, çıkamıyorum buradan. Yok lan, yok yok. Bu kadar yeter. Tamam, geldim. Şöyle şunda bir oynayacağım. Çok merak ediyorum. <sighs> Hadi ya. Ne? What the party? Come on, come on, come on, come on. Come on, come on. On bir dursana. R K R R K R R K pardon R Bu Bu K R E, soru V V. Tamam. Okey. Bu olması gerekiyor. Hadi. Batırdık. Ne? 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 What the fuck? Oho. On bilgisayarı parası bile bu kadar değil. Bu arada arkadaşlar ben anladım artık neden pahalı bilgisayarlar almalıymışız. Evet, anladım. Anladım mı? Bak. K R R K R R S K R R S K R R S D M. Tamam. İnte E.
NGFN, NGFN, N, G, F, N, Yıldız, C, Ş. Bakın. Tamam. Hadi lan. O benim sabrım yetmiyor artık buna. Dur dur, pahalı bir bilgisayar alayım da. Dur lan, ben burada oturabiliyor mu? Ha tamam. Ah, ben ne kadar da rahat arkadaşlar, değil mi? Yani şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten oyunda oturduğumda yani orada gerçekte de rahatlıyorum. Dur lan dur dur. Bak kolay oynayacağım onu. Bak hem de hızlı oynayacağım ki daha da fazla para versin. Ya bildiğiniz gibi hızlı oynadığınızda daha da fazla para veriyor. Boom. 3 tane de bitti ve trilyar. Aa, şaka mı? Normala geçtik. Hop hop hop. Hop yavrum. Yağlı yumurta çok yavrum. Hop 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 yavrum. Yağlı yumurta çok iyi yavrum. Yavrum bum bum. Dum dum da ba dum da da si dum da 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 dum ça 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 dum ça ça. Bak benim için arkadaşlar bu iyiydi ama bunu yapmak imkansız. Yani yapımı imkansız bunun. Ne mi ne mi ne mi bu. Bak. Tamam. Bak şu yazılar beni sinir ediyor. Bak yazılar beni sinir ediyor. Yani neden diye sorarsanız çünkü arkadaşlar şu yazılar geldiğinde insan hiçbir şey yapamıyor. Top. Bu. Tamam. KTT. Ay. Tamam. Tamam. ZH, ZH tamam.
M G B B T T. Pepe. Oğlum aga be. Pepe bak, şu Pepe çok anlamsız bir yani sebepten dolayı kaldırdılar yani. Ya bir film çok izlendiğine rağmen de değil. Yani ayrı bir yani filmdeki bir karaktere benzetildiği için kaldırılır mı lan? Hem de aslında nereden biliyorlar yani, belki de Pepe'ye benzetmiştiler. Doğru değil mi? Yani o diğer çizgi filmdeki karakteri. Of, para benim lan, benim para bu benim para. Dur dur. Şöyle çıkalım güzel bir. Oh oh oh. Para para geliyor. Bizi seviyor. Para bizi seviyor. Biz parayı seviyoruz. Güzel bir hacker daha bulduk. Tamam. Okey. Bak iyisini yapacaksın, tamam mı? Sen az. Yoksa kafanı kırarım. Bak şöyle kendim arkadaşlar bir oda da yapmak istiyorum ya. Ama yani şöyle yapalım arkadaşlar o zaman. Ben şunları bir kaldırayım. Sileyim, tamam mı? Satalım şunları. Bunlar parası. Paralar çok az. Paralar çok. Hiç neredeyse yok bunlarda para. Ya bunlar bize çok da para kazandırmıyor arkadaşlar diye. Doğru söylemiyor mu size de? Yani ondan sonra kendime hem bir de oda yapabilirim. Hem de arkadaşlar daha da güzel bir şöyle nasıl söyleyeyim böyle düzen kururum. Şöyle buralara girdik. Şunu bir satacağız. Tamam mı? Dur dur dur. Fight. Sako sako Papa white. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bir dakika. Ben <clears throat> şu an çok zengin oldum. Gerçekten çok zengin oldum. Oğlum 30 bin elmasım var lan. Şaka mı yapıyorsunuz? Şaka mı yapıyorsunuz? Neyse. Şöyle şunları da koyalım. Bu arada çok pahalı ya bunlar. Kendime de şöyle bir şey aldım. Bakın bir şuna bir bakın. Tamam mı? Kafam ağrıdı lan. Bir şundan güzelce koyalım. Tamam mı? Şöyle geleyim. Şunu da şuraya koyayım. Birini de şuraya koyacağım. Tamam mı? Şöyle getir. Şuraya koy. Hepsini doldur.
Tamam. Şöyle dolduracağız. Da bana trilyarlık artık gerekiyor. Hackerlar. Yani iyi hacker gerekiyor. Böyle giderse arkadaşlar diğer bölümlerde de daha iyilerini alsam. Neyse artık bir son defa da bu videoda yani şunu yapayım. Son defa derken bu artık bu bizim son videomuz, yani bu oyunun son videosu değil D E E. Oğlum paraya para mı derler? Paraya araba mı? Arabaya mı bin? Bir dakika, L M G S L M G S L M G S bu. Tamam. Dolar X Z V dolar X Z V B V S. Okey. Tamam. Bu. Tamam arkadaşlar. Bak ben buna biraz önce çok kolay demiştim. Ama çok zor. Yani gerçek anlamda gerçekten de çok zor. Yani şöyle nerede C C C C R V Z T. Bu. Oğlum ben bunu nasıl durdurayım? Zaman tanımıyor. Bu arada çok hızlı yapmamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bye bye. Bye.